Merhaba genç arkadaşım. Bu videoyu izliyorsan demek ki L G S'ye hazırlanmayı önemsiyorsun demektir. Harika. Şimdi sana hem yedinci sınıfta olanlar hem de sekizinci sınıfta başlayanlar için en doğru yolu anlatacağım. Hazırsan başlıyoruz. Eğer yedinci sınıftaysan çok şanslısın. Konuları sindire sindire tekrar ederek ve eksiklerini zamanında görerek ilerleyebilirsin. Bu dönemi verimli kullanırsan eğer sekizinci sınıfa geldiğinde L G S'ye hazır hissedeceksin genç arkadaşım. Ama henüz başlamadıysan veya bu yıl başlıyorsan merak etme. Hedefe ulaşmak için hala zamanın var. Peki ya sekizinci sınıfta başlıyorsak ne olacak? İşin püf noktası planlı ve yoğun çalışmakta. Şöyle yapalım. bir. Öncelik ver. Eksik konuları belirle ve onlara odaklan. iki. Program oluştur. Haftalık ve günlük hedefler belirle. Türkçe, matematik, fen, sosyal ve İngilizce derslerini dengeli bir şekilde çalış. üç. Deneme sınavları. Her iki haftada bir deneme çöz. Sonuçlarını analiz et ve eksiklerini tekrar et. dört. Tekrar et. Öğrendiğin konuları kısa sürede tekrar et. Bu eksiklerini kapatmana yardımcı olacaktır. Unutma, sekizinci sınıfta başlamak dezavantaj değil. Disiplin ve düzen ile her şeyi kapatabilirsin genç arkadaşım. Ayrıca sağlıklı yaşamı unutma lütfen. Yeterli uyku, dengeli beslenme ve küçük egzersizler hem motivasyonunu hem de konsantrasyonunu artıracaktır. Kitap oku, kendine küçük ödüller ver ve süreci eğlenceli hale getir. Özetle yedinci sınıftaysan acele etmeden ilerle. sekizinci sınıfta başlıyorsan disiplinli ve planlı çalış. Hedefine ulaşmak senin elinde. Haydi başlayalım ve birlikte başaralım.